Reis, kimsin sen? Anlat bana. Söyle bana. Nereden çıktın karşıma? Ne gizledin benden? Ne sakladın bugüne kadar benden?
Abi yedek şarjör ister misin?
Anlat bana. Kimsin sen? Adın sanın ne reis senin ne?
Adımız yok bizim vallahi. Kimsin sen diye sorma bana. Bir garip vatan sevdalısıyız. İster Ahmet de, ister Mehmet. Adımız yok bizim. Ertuğrul Gazi'nin, Sultan Alparslan'ın, Fatih Han'ın neferiyiz biz. Adımız yok bizim vallahi.
Hadi beyler, gidiyoruz.
Sen kimsin diye sorma bana. Aldığımız kutsal emanetin, bu aziz toprakların bekçisiyiz biz. Onun için adımız yok bizim vallahi. Yavuzların, Serdengeçlilerin, Alperenlerin yolundan giden neferleriz biz. Adımız yok bizim vallahi. Yüzlerce yıldır oynamadıkları oyun kalmadı bu milletin üzerinde. İslam'ın bayraktarlığını yapan ecdadımızı tarih sahnesinden silmek için bin bir dolap çevirdiler.
Bu din bize Peygamber Efendimizin emaneti.
Elhamdülillah.
Bu vatan onun kapı kullarının emaneti. İşte biz bekçisiyiz bu emanetin. Başımızı bu yola koymuş savaşçısıyız bu vatanın. O yüzden adımız yok bizim molla.
Akif abi, bir şey mi oldu?
Yok. Yok.
Bizimki isim, şan, şöhret davası değil molla. Aşk davası, millet davasıdır. Adımız varsın silinsin gitsin. Varsın bilinmesin mezarımız. Lakin kimin kötü bir niyeti varsa memleket üzerinde, işte biz kıyamete kadar karşılarına dikilecek adanmışlarız. Adımız bilinmesin molla. Yeter ki biz ayrılmayalım Resul-i Ekrem'in yolundan.
Elhamdülillah.
O yüzden sen kimsin diye sorma molla. Adımız yok bizim.